Aslında haklısın. Buradan kaçmamın, e, kaçmamızın tek yolu var. Bu da bir ekip gibi çalışmak. Ne dersiniz? Ekip oluyor muyuz ha Minitor?
Kafasızlar.
Kimmiş kafasız? Kafasız mı, kafasızı takip eden mi?
Aa, ne kadar saçma. Aa, yapalım o zaman. Evet, harika.
Hadi çocuklar, başlayın artık.
Ne?
Bundan gerçekten emin misin Nugget?
Hayır, böyle bir şey olduğunu bir... Aa! Hey, bak yaşıyorum.
Ha, bulmaca kilit. Oh, ha. Güç kalkanı jeneratörü bu olmalı. İşte başardık. Gerçekten başardık.
Yanlış hareket ezikler. Ezikler. Ceza olarak ömür boyu tuvaletleri siz temizleyeceksiniz. Evet, ömür boyu.
Aa!
Pekala, anlaşılan benim sizinle ilgilenmem gerekiyor. Oh, oh! Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Çok az kalmıştı.
Alfaları zaten hiçbir zaman atlatamamıştık. Yapamayacağımızı söylemiştim.
Hayır, yaparız. O güç kalkanını kapatabiliriz.
Ama nasıl?
Dövüşerek.
Biz mi? Dövüş mü?
Bak, alfalar kocaman, çok güçlü ama tembeller, şapşallar ve çok benciller. Biz onların yapamadığı şeyi yaparız. Bir takım oluruz. Hala var mıyız?
Ezilme zamanı ezikler.
Dikkat, dikkat.
Aa! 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 Aa!
Hey, pastırma! Biraz et dövelim, hadi! Ah! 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 Ah!
Pis kokuya bayıldığımızı unuttun mu?
Beni terk etti. Ben gitti.
Sakin ol tavuk. Bu şeref sana aittir. Kusura bakmayın ama serbest dolaşan mutant kalmadı.
İyi espri ben.
Nihayet.
Dur, sen insan mısın?
Evet, uzun hikaye.
Ben çok şey kaçırdı. Şu mısırlı milkshake'lere inanabiliyor musun? Ben duyunca kesin inanamayacak.
İşte sayı.
Yaşasın!